Kulak e, içerisini kendi yöntemlerimizle evde e, temizlemek mümkün müdür? Doğal yöntemler kullanmaya çalışmak e, ya da muhakkak bir uzman e, denetiminde, kontrolünde mi yapılması gerekir böyle bir e, işlem?
Kulak kepçesinden kulak zarına kadar bizim üç buçuk santimlik bir kulak yolumuz var. Bu yolun üçte ikisi, yani dış kısmı cildin devamı. Kıllarımız var ve bir salgı üretiyor, kulak salgısı üretiyor. Bunun koruyucu özelliği var. Yani kıllar toz, büyük parçaların girmesini engelliyor. Salgı da oraya yapışmasına sebep oluyor. Bu kulak yolu kıvrımlı olduğu için düz, dümdüz değil. Dolayısıyla rüzgarla bir şey de zara ulaşamıyor, yapışıyor cilde. Dolayısıyla kulağı temizlemek sağlıklı bir şey değil zaten. Yani kulağı kuru bırakmak, kıllarını kesmek çok uzun değilse tabii, aşırı değilse sağlıklı bir şey değil. Çünkü burada e, salgının mikrop önleme özelliği var. P H asidiktir, mantar üremesi derler. Bir şey soktuğumuzda da e, dışarıdan birikintileri içeri iteriz. Bir böyle sakıncası var. Üçte bir diş iç kısmına ittiğimizde orada süpürge hücreleri yok. Kulak bunu hiç atamaz. At, atacak olsa da atamaz. Bir de çok sık gördüğümüz travma. Ya pamuklu çöpü kullanırken biri kolunuza çarpar, kafanızı birdenbire çevirirsiniz. Yani zar para paramparça oluyor. Çok hasta geliyor bize, bunu herkes bilmez. Dolayısıyla hani biz bu pamuklu çöplerin aslında göbek temizleme çubuğu olarak bilinmesini öneriyoruz. Kulak çöpü olarak yasaktır yani. Kanunen bile bence yasaklanmalı. Ama çok kullanılıyor, sakıncalı. Yani kulağınızı sadece salgı dışarı geldiğinde bir görüntü anlamında temizletiyor. O da parmağımızla bir kağıt havlu veya pamukla dışını sileceğiz. İçine dokunmayacağız. Kulağa birikintisi içeride birikiyorsa bunu önlemenin yolu yok. Bir şeyle temizlemeye kişi çalıştığında bunu ileri iter. Damlalarla yumuşatın dediğinde bunlar daha çok şişer, çıkar. Hatta bu akıntı zara yapışır. Zara gitmeyeceği halde yapışır. Dolayısıyla biz kulağa ne dam, ben kişisel olarak ne damla ne bir şeye sokulmasını istemiyorum. Kulak kirini eritici damlaların da faydasına inanmıyorum. Şişirip, ha bunlar çok doktorun ulaşılamayacağı, belki çok ücra bir yerde hani denenebilir. Hani belki sıvılaşır, akar diye ama yani kulak masekine ulaşılacak bir yerde bu yöntemlerin çok sakıncası var. Ee, kulak, kulağın dışı sadece parmağın ucuyla silinebilir. Onun dışında her türlü yöntem bence sakıncalı.